Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere harika bir kurabiye tarifim var. Tarçınlı bir kurabiye yapacağız. Bunun için öncelikle karıştırma kabımızın içerisine yüz elli gram oda ısısına gelmiş tereyağını ekleyelim. Tabii ki margarin de ekleyebilirsiniz. Ama tereyağı ile hem daha sağlıklı hem daha lezzetli olacaktır. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. yüz yirmi beş milimlik çay bardağı ile. Bir adet yumurta kırıyorum. bir tatlı kaşığı kabartma tozu, iki yemek kaşığı tepeleme pudra şekeri, bir su bardağı nişasta ekledim. Patates nişastası ekledim ben. Mısır veya buğday nişastası da olur. bir yemek kaşığı ev yapımı üzüm sirkesi kullandım. Ee, elma sirkesi, standart herhangi bir sirke olur, hiç fark etmez. Ve bütün malzemelerimiz bu kadar. Yavaş yavaş un ekleyerek yoğuracağım. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Ama yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, tereyağının kalitesi vesaire, unun, e, kalitesi, e, mutlaka un miktarını etkiliyor. Bu yüzden, e, kontrollü bir şekilde un ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Standart kurabiye hamuru yoğuruyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir kurabiye hamuru olmalı. Şöyle kontrol edin. Buna daha bir sürü un ihtiyacı var bu hamurun. Un ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. Bu aşamada ben bir dört beş yemek kaşığı doluca un daha eklemiştim hamuru toparlamak için. Evet, hamuru böyle elinize alıp şekil verdiğinizde sorun yaşamıyorsanız tamamdır. Un eklemeyi bırakın. E, minik toplar halinde elimle yuvarlayıp tepsiye yerleştiriyorum. Bakın ilk bir sıraya on tane sığacak şekilde kurabiyeyi, e, şekil verip dizdim. Yani bayağı küçük, e, şekiller verdim. Tam bir lokmalık kurabiye oldu. E, denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Diyette olan arkadaşlar bile, e, birkaç tane birden yediler. Çok beğendiler. Arkadaşıma giderken götürmüştüm, yapmıştım. Bunun ben kakaolu karışımlısını yapıyordum. E, tarçınlısını pek, e, emin olamamıştım lezzet açısından güzel olur mu diye. Şimdiye kadar yapmadığıma pişman oldum. E, kakaolusundan çok çok daha güzel ve lezzetli oldu. Mutlaka deneyin diyorum. E, yani çok tarçın aroması yok. Yoğun bir şekilde hissetmiyorsunuz ama tarçın çok güzel bir lezzet vermişti. Ayrıca, e, ağızda dağılan kurabiyeleri seviyorsanız tam öyle bir kurabiye. Ağzınıza alır almaz, hatta ağ-, yani böyle yerken de dikkat etmeniz gerekir. Çok çabuk dağılabilen bir kurabiye. Kıyır kıyır bir kurabiye tarifidir bu.
Bu şekilde yüz seksen derecede ısınmış fırına sürdüm. Hafif pembeleşene kadar fırında tuttum sadece. Benim fırınım sanırım geç pişiriyor. otuz dakikadan fazla tuttum ama lütfen kontrollü olun. Fırından fırına de-, pişme süresi değişir. Eğer, e, şimdi fırınlarım pem-, e, pembeleştikten sonra fırından çıkardım. iki üç yemek kaşığı pudra şekerine bir tatlı kaşığı tarçın ekledim ve karıştırdım. Bu tabii ki yeterli gelmeyecek. Bittikçe aynı oranda pudra şekeri ve tarçın ekleyip kurabiyeleri bu şekilde bulayacağım. Benim acelem vardı. Hemen sıcak sıcak yaptım. Sıcak sıcak, e, yaparsanız dikkat edin. Çok çabuk dağılabilme ihtimali var. E, ama çok güzel bir şekilde bulanıyor. Sıcak yapmanızı tavsiye ederim. Yani dikkatli bir şekilde yapın. Eğer kurabiyeleri ben yakıyorum hemen vesaire, e, kontrollü bir şekilde pişiremiyorum derseniz yüz seksen dereceye yirmi dakikada pişirin. Ardından yüz elli dereceye düşürün ve o şekilde pembeleşmesini sağlayın. Bakın altı çok güzel bir şekilde kızarmış hatta. Bu şekilde servis tabağıma alıyorum. Hepsini yapmadım. Acelem vardı. Hemen götürebileceğim kadarını, e, tarçınlı pudra şekerini buladım ve, e, götüreceğim kaba alıyorum. Harika bir kurabiye oldu. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.